Hazırladılar, getirdiler. Bu pakette düşünen insanlar var mı? Maalesef yok. Hiçbir şekilde teröre bulaşmamış, eline silah almamış, sadece düşüncesinden dolayı, fikrinden dolayı cezaevinde bulunan insanlar var mı? Yok. Gazeteciler var mı? Onlar zaten yok. Yani öyle bir paket getirdiler ki belli bir kesim var. Yani maalesef işte belli suçlara bulaşmış, AK Parti'nin ve MHP'nin böyle çıkmalarını bir an önce istediği, geçmişte bir takım suçlara bulaşmış insanlar varlar. İdeolojik anlamda oluşturulmuş bir paket olarak da buna söyleyebiliriz. Ve paketi getirdiler. Biz 7 gün boyunca bununla ilgili bir mücadele verdik, çaba harcadık. Biz olalım, işte İYİ Parti milletvekilleri olsun, HDP milletvekilleri olsun, biz bunların yanlış olduğunu, bu paketin biraz daha genişletilmesi gerektiğini anlattık. Dilimizde tüy bitti, söyledik ama maalesef baktığımız zaman çok yanlış bir paket getirildi ve AKP ile MHP'nin çoğu, sayısal çoğunluğuyla bu geçti. Bakın bir örnek verin mesela. Varsayalım bir yolsuzluk olayı var. Bir hırsızlık olayı var. Biz gazeteciler, ben de gazetecilik yaptım geçmişte. Ya da şimdi siz olun, diğer arkadaşlarımız olsun. Bir hırsızlık, bir yolsuzluk olduğu zaman ne yaparlar? O yolsuzluğa müdahale ederler ve haber yaparlar bunu. Yani belgelerini eline geçirdikleri zaman, belgelerine ulaştıkları zaman bunu haberleştirirler. Haberleştirdikleri zaman da bu gazetelerde, televizyonlarda yayınlanır. Bunu haber yapan cezaevine giriyor. Ama bu yolsuzluğu yapan, hırsızlığı yapan cezaevinden çıkıyor. Böyle tuhaf bir durum. Dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir demokrasisinde yapılamayacak bir infaz kanunu AK Parti tarafından yapıldı, getirildi. Hani hep diyor ya AKP seçim kampanyalarında hayaldi gerçek oldu diye. Hayaldi gerçek oldu. Yani yolsuzluğu yapanlar dışarı çıkıyor, suç işleyenler dışarı çıkıyor. Suç yapıldığını, suç işlendiğini söyleyenler, bunun yanlış olduğunu söyleyenler cezaevinde tutuyorlar. Eline hiçbir şekilde silah almamış, hiçbir şekilde terör suçlarına karışmamış, hiçbir şekilde terörü desteklememiş insanlar terör damgasıyla cezaevinde tutulacaklar. O büyük bir hata. Maalesef bu hatayı AK Parti, MHP ile birlikte getirdi. Tamamen ve tamamen benim nazarımda, benim gözümde ideolojik bir af getirdiler. İdeolojik bir infaz kanunu getirdiler. Amaçları kendilerine yapılan bazılarının dışarı çıkması. İşte görüyoruz, dışarı çıkanlara da bakıyoruz. Belli suçlardan cezaevinde bulunmuş, uzun yıllardır cezaevinde bulunmuş insanlar şu anda cezaevinden çıkartmıyorlar. Biz buna muhalefet ettik. Muhalefet oyumuzu verdik ve muhalefet şehri kullandık. İki noktaya değineceğim. Birincisi Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün milletvekillerimizin imzalarıyla biliyorsunuz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağız ve Anayasa Mahkemesi'nde bunun düzeltilmesini talep edeceğiz. İkinci husus da şu, bir eleştiri var kamuoyunda, deniyor ki ya bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri bu oylamaya niye az insan katıldı, az milletvekili katıldı diyorlar. Şimdi şunu anlatmak gerekiyor. Birincisi korona nedeniyle bir tedbir vardı ve Genel Başkanımız, Genel Merkezimiz milletvekillerine nöbet El koymuştu. Yani neydi? İşte 40 milletvekili, 30 milletvekili meclise geliyorlar. Diğer milletvekiller işte parlamentoda olmuyorlar. Ben de o gün mecliste olan milletvekillerinden birisiydim. Biz parlamentoda tüm yasalara, her maddeye, madde madde red oylarımızı verdik. Madde madde biz görüşlerimizi dile getirdik. Her maddeye çıktık, konuşmalarımızı yaptık ve red oyumuzu da verdik. Tümü üzerindeki elektronik oylama sabaha doğru gerçekleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim oraya katılıp hangi oyu kullanırsak kullanalım, ne oy verirsek verelim, karar değiştirme şansımız yok. Çünkü MHP, AK Parti çoğunluğu 350'yi buluyor. Parmak hesabı bu, oy çoğunluğu orada. Ve ben kişisel olarak söyleyeyim, Ali Öztunç olarak ben bu af tasarısına, af kanununa, ceza infaz kanununa kabul oyu veremem. Veremem, yapamam böyle bir şey. Yok. Yani gidip de orada ben çocuk tecavüzcülerine evet mi diyeceğim? Böyle bir şey yapabilir miyim ben? Yapamam. Bu nedenlerle bunu da açıklamak istedim ben.
Evet, bir nöbet sistemi vardı. Buna göre girdik meclise diyorsunuz ve bu kapsamda da itirazlarınızı zaten dile getirmiştik. Oylamada da durum başında Anayasa
Yani böyle
Anayasa Mahkemesi de önemli. Anayasa Mahkemesi'ne önümüzdeki hafta başvuruda bulunuyor Cumhuriyet Halk Partisi. Yüksek Mahkemeye başvurunuzdaki talep nedir?
Şunu söyleyeyim öncelikle. Anayasa Mahkemesi'ne şu anda parlamentoda başvuru yetkisi, hakkı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. Ana muhalefet olmasından dolayı 110 milletvekilinin üstünde milletvekili sayısına ulaşmasından dolayı. Biz hepimiz imza verdik. Bakın dün verdik. Gittik yani imzalarımızı verdik ve Anayasa Mahkemesi'ne götürüyoruz. Gerekçe eşitlik ilkesine aykırı, anayasaya aykırı ya, anayasaya aykırı. Yani ne diyor? Diyor ki anayasa, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, basın hürdür, susturulamaz. Basın özgürlüğü vardır diyor, değil mi? Şimdi çıkacak bir gazeteci bu basın özgürlüğü kapsamında haber yapacak, yaptığı haber yüzünden cezaevine girecek. Böyle bir dünya gerçekten yok. Böyle bir demokrasi gerçekten yok. Böyle bir anlayış gerçekten yok. Dünyada yok. Nerede var? Türkiye gibi bazı yerlerde, bazı ülkelerde var. Kore'de baskı var, Kore'de var. Türkiye'de baskı var, Türkiye'de var. Bu nedenle biz Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ama şunu da bak düzeltmek istiyorum. Diye deniyor ki Cumhuriyet Halk Partisi girip buna ret oyu vermedi. Bakın değerli izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak ben dahil hepimiz girdik. Bunlara madde madde ret oyu verdik. Madde madde ret oyu verdik. Yani de algıya atılıyor ve yanlış anlamayın, algıya atanlar da öğrenmeden, okumadan, bilmeden duydukları bir şeyle hareket ediyorlar. Ya girdik tek tek madde madde oylanıyor. Bütün parlamentolarda tüm kanunlar, teklifler madde madde oylanır. Biz girdik bunlara madde madde red oyu verdik zaten arkadaşlar. Ama tuhaf bir şekilde belli kesimler Ve maalesef bu kesimler AK Parti'nin de kışkırtmasına, yani AK Parti'nin trollerin kendileri sanki bunu istiyormuş gibi hesaplar açıyorlar. Kendileri sanki mesela CHP'liymiş, HDP'liymiş gibi hesaplar açarak bir takım kışkırtmalar yaparak trollük yapıyorlar. Ve arkadaşlarımız da tam önermeden eleştiri yapıyorlar. Ya girdik madde madde ret oy verdik. Ne yapacağız yani? Her maddenin ret oylamasında çıkartıp sonucu mu açıklayalım? Yani böyle bir şey yok. Ret oyu verdik biz bunlara. Tek tek madde madde 70 maddenin 70'ine Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz İYİ Parti, HDP ret oyu verdik ya. Bağımsızlar, Erkan Baş, Türkiye İşçi Partisi, Barış Atay. Ret oyu verdik biz bunlara.
Tüm üzerindeki görüşmelere ilişkin oylar üzerinden bir tartışma var. Tüm muhalefetin farkında başucu şeklinde.
Farkı yok. Ama bakın 600 parlamenterin olduğu parlamentoda 301 geçiyor. Zaten 350 oyları var. Zaten 350 oyları var. Hepsi gelmiş. Ben gidip orada o günaha red oyu versem bile suç ortağı olmak istemiyorum ya. Red oyu versem bile, ki red oyu veririm ben ona. Niye suç ortağı olayım ben o kara gecede gidip orada olayım ki? Oyumu oradaydım ama oy vermedim yani. Niye vereyim ben ya? Böyle bir şey var mı? Red oyu vereceğim ama suç ortağı olacağım. Niye suç ortağı olacağım biliyor musunuz? Bu teknik ayrıntıyı anlatayım. Bu parlamentoya oy verdiğiniz zaman katılan milletvekili hesabı yapılacak. Denecek ki 600 milletvekilinden 350 kabulde geçti, 250 lira. Ama şimdi ne oldu? 360-370 katılımla. Katılımı düşürmüş olduk biz. Bunu niye kimse düşünmüyor? Katılımı düşürmüş olduk. 600 parlamenterin olduğu parlamentoya eğer 370-360 vekil katılıp 250 milletvekili neredeyse katılmadıysa demek ki burada bir sorun vardır. İleride bunu araştıran akademisyenler, hocalar, herkes diyecek ki kardeşim 600 kişisiniz 350'niz gelmiş diyecek. Demek ki ne vardı? Zımni bir protesto var burada. Yani sessiz bir protesto var burada. Bunu neden düşünmüyor insanlar anlayamıyorum ben.
Belki de bu şekilde ifade edilmediği için Sayın Öztürk.
Ben anlamıyorsun başlıyorsunuz. Ben o gün genel kuruldaydım. Parlamentodaydım ben. Ben sayının, katılım sayısının düşük olması gerektiğini düşünüyorum. Madde madde ret oy verdim ama katılım sayısı 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 5 yıl sonra, 30 yıl sonra bir akademisyen bunu araştırıp da bir tez konusu haline getirip yazdığı zaman parlamentoda 600 kişilik parlamentoda 350 milletvekili çıkmış denmesinden ben yüzde olarak düşük bir bant olacağının görülmesini istediğim için katılmadım. Net söylüyorum.
Önemli katılım sayısının düşük olmasını istediniz. Sizin protesto şeklinizde aslında
Hayır değil, hayır şekilde yapılır işte. Tabii katılıp 600 milletvekili katılsa, 350 ile kabul edilse denecek ki %100 katılımla işte %60 kabul. Ama şimdi %60 kabul. %60 katılım, affedersiniz. %60 katılım olmuş. Düşünülmesi gereken bence bu.
AYM, AYM, Avrupa parlamentolarına, dünya demokrasilerine verilen mesaj budur. Bu mesajı Avrupa, dünya parlamentoları alıyor. Bizim bazı arkadaşlarımız maalesef muhtemelen siyasi hesaplarla <coughs> sadece bizim açımızdan değil, Cumhuriyet Halk Partisi açısından değil, diğer partiler açısından da parti içi siyasi hesaplarla bunu yazıyorlar diye düşünüyorum ben.
Şimdi gelelim, sürekli vurgu yaptınız dedi. Bu tasarı, bu teklif AKP ve MHP'nin teklifidir dediniz. Aslında meclise AKP'nin teklifi olarak sunuldu ama AKP ve MHP'nin ortak teklifidir diyorsunuz. Neden biz bunu söylüyoruz? Çünkü AKP bu teklifi hazırladıktan hemen sonra ertesi gün MHP'ye gitti. MHP ile görüştü. Teklifte son değişiklikleri MHP ile yaptı AKP grubu. MHP'den kim ilgilendi? MHP Hukuk İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı MHP Milletvekili Fethi Yıldız ilgilendi. Ve siz 2018 yılında Fethi Yıldız, daha doğrusu MHP bir af teklifi hazırladığında o zaman Fethi Yıldız'ın Çakıcı'nın avukatı olduğunu anımsatmış, hatırlatmıştınız, ortaya çıkarmıştınız. Biz de bugün hem Artı Gerçek internet sitesinde hem de Artı TV'de bu haberi anımsattık diyelim. Böyle de bir bağlantı var. Çakıcı'nın tahliyesi konuşulurken bu teklifte imzası olan isim Çakıcı'nın da avukatı.
Şunu söylemek istiyorum. Bu Milliyetçi Hareket Partisi de AK Parti'nin ortak önergesidir. Altında imza iki partinin grup başkan vekilleri ve milletvekilleri tarafından atılmıştır. Bir defa bu kesin net olan bir bilgi. Gördüğümüz bir belge yani. İkincisi, bu affın çıkmasını başından beri kim istiyor? Bahçeli istiyor. MHP'nin genel başkanı istiyor. Başından beri söyleyip duruyoruz. Biz evet geçmişte bir basın toplantısı yapmıştık. Sayın Mahir Başarır, Ali Mahir Başarır Mersin milletvekilimizle birlikte ve bahsettiğiniz ismin, bahsettiğiniz diğer ismin, yani Fethi Bey'in, Çakıcı'nın avukat olduğunu söylemişti. Mahir Bey söylemişti. Evet, bu o zaman bilinen bir gerçekti. Çıkanlara bakıyoruz işte her şey ortada yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Belli yani ne oldu belli ortada. Bunları anlamak için çok zeki olmaya, çok işte bilmeye gerek yok yani. Ortada.
Zaten gözümüzün önünde gerçekleşmişti bunlar.
Doğru. Doğru.
Şimdi Çakıcı'nın tahliyesini konuşuyoruz ama diğer taraftan gazeteciler hala cezaevinde. Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan için yapılan tahliye başvurusu da reddedildi. Avukatları bir tahliye başvurusunda bulunmuşlardı. O da reddedildi. Şimdi çıkan bu infaz paketi 30 Mart 2020'ye kadar 6 yıla kadar insanlar için koşullu salıverme kapsamını genişletiyor ve bu kişiler bir gün bile belki cezaevinde durmadan bu af kapsamından yararlanabilecekler. Şimdi Barış Terkoğlu ve Pehlivan'ın dosyasına bakıyoruz. MİT yasasına muhalefetten yargılanıyorlar. Ceza af sınırı 3 yıl. Dolayısıyla hükümlü olsalardı aslında bugün bu af yasası kapsamında belki de dışarıda olacaklardı. Ancak tutuklulukları sürdükleri için hala içerideler. 40 küsur gün oldu. Haklarındaki iddianame daha hazırlanmış durumda değil. Biraz da cezaevindeki gazetecilerin durumu ne? Sizden o bilgileri alalım.
Şunu söyleyeyim, bir defa Barış Terkoğlu olsun, işte arkadaşlarımızın cezaevinde olmaları hepimize ciddi üzüyor. Ben çok üzülüyorum ve bu konuda ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bir bilgi vereceğim size. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dün ya da önceki gün tam hatırlayamıyorum. Çünkü biz 3 haftadır mecliste birebir çalışıyoruz. Yani korona yüzünden herkes evinde kalsın ama milletvekili olarak 3 haftadır bildiğiniz sabah saat 4'e 5'e kadar mesai yapıyoruz ve uğraşıyoruz. Dün ya da önceki gün oldu. Ali Şeker milletvekilimiz bir konuşma yaptı ve anlattı durumu. Affedersiniz. Bir başka milletvekilimiz yaptı ama Ali Şeker'in örneğini verdi. Şu, önceki gün sabah kahvaltısında mecliste, meclis lokantasında her yer kapalı olduğu için milletvekilleri orada kahvaltı yapıyorlardı. İki AK Parti milletvekili, Ramazan Can Kırıkkale milletvekili ile futbolcu eski Alpay Özalan İzmir milletvekili AK Parti'nin. İkisi kahvaltı yaparlarken telefonla konuşuyorlar ve telefonu da açmış Ramazan Can. Konuştuğu bir gazeteci. Türkiye Gazetesi'nden bir gazeteciyle konuşuyor. Gazeteci diyor ki ya diyor siz buraya böyle böyle getirdiniz, infaz kanunu şöyle oldu böyle oldu, bu Barış Terkoğulları cezaevinden çıkmasın diye yaptınız değil mi diyor. Evet evet diyor. Ramazan Can AK Parti Kırıkkale milletvekili ki bu kanunla imzası olanlardan birisi. Evet diyor, biz o cezaevinden çıkmasın diye yaptık bunu diyor. Karıştırma diyor, ayarladık her şeyi diyor. <coughs> Şimdi bakın yani iki gazeteci, üç gazeteci cezaevinden çıkmasın diye özel yasa çıkartıyor. Ya böyle bir şey olmaz. Dünyanın hiçbir demokrasisinde gerçekten bu yoktur ya. Yani bu ülkede demokrasi vardır denen hiçbir ülkede böyle yasama yapılmaz. Peki ne yapmış bu gazeteciler? MİT mensuplarının cenazesine ilişkin, şehit olmalarına ilişkin haber yapmışlar. Ne zaman yapmışlar? Yaptıkları tarihte kimse bilmiyor muydu bunları? Bunların yaptığı tarihten bir hafta önce zaten bu MİT mensubu, şehit olan MİT mensubu isimler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söylenmiş, okunmuş, başka yerlerde haber olmuş. Zaten bilinen bir şey. Yeni bir şey değil, Amerika yeniden keşfedilmiyor. İki, Hakan Fidan deşifre ettiniz deniyor. Ya Hakan Fidan MİT Başkanı değil mi? Resmi görev değil mi? Dünya bilmiyor mu? Ufacık çocuğa sorun. Bacak kadar çocuğa sorun. Deyin ki arkadaş Hakan Fidan diye isim duydun mu? <coughs> Der ki MİT Başkanı. Herkes biliyor. O bir ajan değil ki.
Yani MİT Başkanı ajan değildir. MİT Başkanı ajanların bulunduğu istihbarat örgütünün başında orayı yöneten isimdir. Zaten toplum tarafından bilinen bir isimdir. Vay, siz Hakan Fidan'ın ismini deşifre ettiniz. Komedi ya. Yani bakın samimi söylüyorum. Rahmetli Aziz Nesin yaşasaydı, bakın Aziz Nesin yaşasa ve bir kitap yazmaya kalksa, zülük gibi bir kitap yazmaya kalksa, o güzel kitaplardan bir eser yazmaya kalksa, emin olun bunu düşünemezdi ya. Böyle bir şey olacağı aklıma bile gelmezdi. MİT Başkanı deşifre edildi. CIA Başkanı deşifre etmek gibi bir şey bu. Dünya biliyor CIA Başkanı'nın kim olduğunu. Dünya biliyor. Tüm istihbarat örgütlerinin başkanları zaten bilinen isimlerdir. İsmi herkes tarafından bilinen insanlardır. Çıkıyorsun, bu yüzden bu arkadaşlarımızı gazetecileri cezaevinde tutuyorsun. İntikam alıyorlar. Yazdıkları kitapların intikamını alıyorlar. Çünkü yazdıkları kitaplarda Fethullah Gülen'le, FETÖ'cülerle, Fethullahçılarla kimlerin bağlantıları olduğu var. Kimlerin var? Şimdiki AK Parti milletvekillerinin bir kısmının var. Yok mu? Zamanında gidip Pensilvanya'dan takke alıp getirip Türkiye'de Fethullah Hocam bana takke verdi diyen AK Parti milletvekili var. Mecliste ben ismini açıklamıştım. Gazetelerde haberi bile var. Fethullah Gülen'in dizinin dibine gidip oturan AK Parti milletvekilleri var. Geçmişte gidenler. Dön hocam dön artık diyenler var. Bitsin bu hasret diyenler var. Türkçe olimpiyatlarına katılıp Fethullah Gülen'e övgüler diyenler var. Pensilvanya'ya gidip kapıda bekleyenler var. Bunlar şimdi milletvekili. Yani ne oldu? Ben temizlendim, kandırıldım dedi, kurtuldu. Ama millet cezaevine girdi. Gerçekten bir komedi. Ve bunu yazan gazeteciler de cezaevine girdi. Bunları deşifre eden gazeteciler de cezaevine girdi. Gazetecilik muhalefet demektir. Gazeteci muhaliftir. Gazeteci iktidarlara yaranmaz. Gazeteci iktidarların istediği şeyler yazmaz. Gazeteci muhaliftir. Muhalif kimliğe sahiptir. Eğer bir gazeteci muhalif olmazsa gazetecilik yapamaz. Yandaş olan bir adam nasıl gazetecilik yapacak? Arzuhalcilik yapar. İşte şimdi Sabah gazetesi arzuhalcilik yapar.